dostlar güclərini bir video ilə qarşınıza. Dostlar gördüyümüz kimi bu gün də Brawl Stars oynayırıq. Dostlar keçən dəfəki videoda demişdim ha bunu ona çatdırıb açacağam. Amma bu gün 12-yə çatdırdım indi açmağa başlayıram. Birinci <coughs> bu altınlara bax bax altın var. Bir də 50 56 altın var. Bunu ala. Tez açıldı, açıldı. İndi savaş qutularını açacam. boş Bunatır. Sonra yine yığarıq da El Bremo! Savaş kutundan El, el Sonra bir daha Son savaş kutusu çıkmadı İndi büyük kutular açıq tık. Çıkmadı Yavaş yavaş atıq 3 yazdı çıkmadı Bundan necə yazdı? 3 yazdı. Baxaq, yox çıxmadı. Bundan, bundan, bundan. Çıxmadı 2 yazdı. Çıxmadı. Son budur və çıxma. A, barley çıxdı. Yaxşıdır, pis deyil. Dostlar, indi son olaraq meqa qutunu açaq. Görək, mən baxmıram, görək nə çıxacaq. Nasıl yazacak? Heç ne çıkmadı ye. Gör nese çıkıp. Hayo he, heç ne çıkmadı. Bildim o usta. Yaxşı da el prema. Biz de el el prema. bunlar yüksede oyunumuza başlayalım. Sonra başka hansını. Hansı kalıp. Bir kere buraya. Barley. Daryl tane de Bir tane de Errol'a basak. <coughs> Cold. Nita. Nita bir defa da basalım. Gelin. Ha. Son olarak Sherry. So. Şimdi. Göre El Premier'in var görevimiz dostlar. El Primer'ın diyesen yok. Tamam ben El Primer'ın bir defa oynamak isteyeceğim. Mesela bu var. Neyse düşman. 15. 15 dersin. 200. Hmm, bilmiyorum. Gel on ya. Çift ama olmasın. Tek olsun. Gelin başlayalım dostlar. Gelin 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 gelin. qırdıq. Burda barlı var. Bal, barlı ilə öldürək. Gəl bura. 1 səviyyə Mehmet. Bot ki bu, dostlar. Vur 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 vur. Qır, qır, qır. Gəl bura, gəl bura, gəl bura. Hoppa. Dostlar, istəsəz, istəsəs yalançı bura sarsasına oynaya bilərik. Kanala abunə olsasız bəs də o beləsən. Yorumları da yazın əgər istəyirsinizsə. İndi no, yeni no sinemə, hə, yalançı Brawl Stars, hiylə Brawl Stars həyatı ola bilər. Hiylə Brawl Stars istəyirsinizsə onu oynaya on bilərəm. İndi yazmışam da sizə görə siz istəsəz eləyəcəm, istəməsəz eləməyəcəm. A dostlar, daşa daşa hesablaşmaya qaldıq. Əhəm. so içide içi el prema soğuttum yes soğuttum dostlar ne kupa oldum baka göre ne kupa oldum 429 439 kupa dostlar gel bir defa da oynayak <laughs> Dostlar ben istiyorsanız ben test et oynayayım. Gelin bunu. Dostlar unuttum gördüğünüz gibi. Gel bir defa da oynamak istiyorum. Ama başka karakterle. 453 kupa oldum. Dostlar gel böyle şey ya. Ben e, 500 kupa yesini alana kime oynayayım. Siz de merak gözleyin. Ve gelsin alım açım da siz de görürsünüz. Yaxşı dostlar. Hela ola bilər istiyorsunuz. Gəlin baxaq. Dostlar gördüğümüz kimi 505 kupa oldum dostlar. Şimdi buradan gelsin bizi alaq. Uy, siz dostlar siz bunu 5-10 dakikaya şey bakırsınız ama ne için saatte kupa kalsın ben dostlar ben burada öldüm. Hızlı savaş topundayım. Keceyi buna. Gel bunu dəyişeyim, məncə barınındır Allah. Geçin Allah, Ya ya, barının alıq dostlar. Geçin burada. Aha, en çok Hadi. En çok 240 alıq. Şey şey. Ben de. en azı barınındır. Dostlar gel barınındır. Gel barınındır. Dostlar gel barınındır. Zabit Kupa Fasalsam yine kupa. Sesabı bu. Sıradan rozet 9 Sıradan 9 elmas Bizim onun elmasımız var dostlar Buyurun bu 9 adı Görev Kö değiştirme olur Mesela değiştirme istiyorum ben dostlar Hazır değiştirim dostlar Ne De bunu değiştirim Çünkü bunu onu öyle bilmedim ne geldi? 5 savaş kazan. Ne kadar verir? 5 savaş kazan. Ay da gitti. Ne tez gitti. Onda gelin 500 kufalık bir şey. Netisat da zor. 6 gün. 8000 puan iyileş. 8000 puan iyileş. Başa çıkmam. Ne var buna bosta buna? Dostlar get Ülviye savuşun. Ülvi, pro Ülvi'den. onu ikimiz on ya. Onda yaxşı görevler var. Ha, görev deyir mi? Yaxşı şeyler var harita. Gel onu deyim görüm gelir. Dostlar indi yadıma düştü ki onların bayramı var diye bu gün arası gidip Ülviye. Neyse biz de onu da yine tek başına oynuyoruz. Gel bari ile oynayalım. Bari ile onlar da yakin. Gel. Dostlar ben buralar ben buralar hayır hayır verli. stopluyu stopluyu bir yani. Oyunum lazım olmadı ya dostum. Çok doldu. Cə bir dəfə də olar axı. Amma bu dəfə yaxşı olacağam. Yaxşı dostlar, baxın birinci olaraq. Dostlar, gəl. Bunu toplayaq. Ha, gəl. Müthiş oldu. Put my friends. Destructive!